Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir çilek reçeli tarifiyle geldim. Eğer çileklerinizi biraz daha diri seviyorsanız bu çilek reçeli tarifini mutlaka denemelisiniz. Kayınvalidemden öğrendim. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak çileklerimizi ayıklamakla başlayalım. Bu şekilde küçük çileklerden aldım bu sefer. Normalde başka bir çilek reçeli tarifi paylaşmıştım. O çilek reçeli tarifime de çok güveniyorum. Bu tarif çileği biraz daha diri sevenler için. Çileğimin sap kısımlarını hafif içeri bastırarak o yeşil kısmı almaya çalışıyorum. Bir daha bıçak değdirmemek için. Çileklerimin hepsini ayıkladıktan sonra güzelce yıkayıp daha sonra süzgeçte bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra bu şekilde derince bir kaba aldım. Hemen sizlere çileklerimi yakından da göstereyim. Gerçekten güzel çilekler. Şimdi tencereme bir kase tepeleme çilek, bir kase şeker ekliyorum. Şekeri biraz daha eksik ekleyebilirsiniz. Ben şekeri tepeleme koymadığım halde birazcık tatlı oldu bana. O yüzden şekerinizi böyle iki parmak eksik koyabilirsiniz. Hemen aynı şekilde bir kase çilek, bir kase şeker. Bu şekilde çilekleriniz tamamen bitinceye kadar bu şekilde yapabilirsiniz. Veya gramaj olarak da isterseniz 1 kilo çilek 750 gram şeker yeterli gelecektir. Hemen bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra kapağını kapatacağım. Bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Bir gece bekletmiş olduğum çileklerimi hemen aldım geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel sulanmış. Eğer sizin çilekleriniz sulanmadıysa yarım çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Kayınvalidem su ekliyor. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. Dilerseniz ekleyebilirsiniz eğer dilediğiniz gibi sulanmadıysa. Hemen bu şekilde çileklerimi içerisinden çıkartıyorum. Çileklerin şeker yememesi gerekiyor. Eğer şeker yedikten sonra çilekleri içerisinden çıkartırsanız o şekilde çilekleriniz kuruyacaktır. Eğer çileklerinizin diri kalmasını istiyorsanız mutlaka bu tarifi birebir uygulayın.
Çileklerimi içerisinden çıkardıktan sonra orta ateşte reçelimi kaynatmaya başlıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bu şekilde yarım saat kadar kaynatıyorum. Tabii ki de bu sizin çileğinizin miktarına ve sulanma derecesine göre artabilir veya çoğalabilir. Buzdolabı testi yaptıktan sonra çileklerinizi de ekleyebilirsiniz. Bu arada çilekleriniz beklerken biraz suyunu salacaktır. O tekrar saldığı suyu mutlaka çilek suyunun içerisine ekleyerek onu da kaynatın. İlerleyen dakikalarda zaten sizlere aşama aşama göstermeye çalışacağım. Buzdolabı testi dediğim, buzdolabına bir kapak koyabilirsiniz veya bir tabak koyabilirsiniz. O iyice güzelce soğuduktan sonra reçelden biraz ekleyip oda sıcaklığında bekletiyoruz. Biraz beklettikten sonra eğer yoğunlaştıysa çileklerinizi ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk kaynatmaya başladığımız zaman baloncuklar bu şekilde iri iri oluyor. Kaynadıkça ve yoğunlaştıkça baloncuklar daha küçülmeye başlıyor. O küçülme derecesine geldikten sonra çileklerinizi o aşamada da ekleyebilirsiniz. Kayınvalidemin annesi o şekilde hazırlıyormuş. Köpükleri küçüldükten sonra çileğinin olduğunu anlıyormuş. Bunu da sizlere belirtiyorum. Gördüğünüz gibi hala köpüklerim kocaman kocaman. Zaten yeni kaynamaya başladı. Bir 10 dakika kadar geçti. Bu şekilde sizlere aşama aşama göstermeye çalışıyorum. Biraz kaynadıktan sonra kenarda bekleyen çilekler biraz suyunu saldı. Hemen o saldığı suyu da kaynattığım çilek suyuna bu şekilde ekliyorum. Bir sefer eklemeniz yeterli oluyor. Zaten bir daha su salmıyor. Bu şekilde güzelce kaynatıyorum. Bu arada ocağınızın kısık ateşte olması gerekiyor. Eğer orta ateşte veya yüksek ateşte olursa reçelinizi yakabilirsiniz. Bu da kötü bir kokuya neden olacaktır. Bu şekilde ara ara karıştırarak reçel suyumuzu kaynatıyoruz. Reçel suyunu istediğim kadar kaynattıktan sonra bu baloncuklar küçüldükten sonra çileklerimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi baloncuklarım oldukça küçüldü. Hemen bu şekilde çileklerimi ekliyorum. Bu arada buzdolabı testini de yaptım ama sizlere göstermeyi unuttum. Bu şekilde hemen ekliyorum.
Çilek reçeli suyu istediğim gibi yoğunlaşmıştı. Hemen kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altı kısıkta olması gerekiyor tekrardan. Daha sonra kirli köpüğünü salacaktır. Kirli köpüğünü almanızı tavsiye ediyorum. Eğer almak istemiyorsanız, o şekilde uğraşmak istemiyorsanız bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atarsanız bu şekilde köpürmeyecektir. Ama ben kirli köpüğünün alınması taraftarıyım. Zaten videonun sonunda da reçelin ne kadar parlak ve ne kadar güzel olduğunu sizler de yakından göreceksiniz. Burada sizler için sadece biraz ocağın altını yaktım. Renginin güzelliğini sizler de yakından görebilirsiniz. Bu şekilde çok az ara ara karıştırıyorum. Çok fazla çileklere zarar vermeden. Çilekler istediğiniz yumuşaklığa geldikten sonra çileklerinizin suyunu kontrol ettikten sonra eğer istediğiniz kıvama geldiyse altını kapatabilirsiniz. Daha sonra hemen tüketecekseniz sıcak sıcak kavanozlara koymanıza gerek yok. O şekilde tüketebilirsiniz. İlerleyen dakikalarda zaten ben içerisine bir çay kaşığı limon tuzu da atacağım. Bu şekilde kesinlikle şekerlenme olmayacaktır. Ben kendi reçellerimi sürekli kendim yaparım ve asla şekerlenen bir reçelim olmadı. Neden kaynaklanıyor şekerlenme onu da tam olarak da bilmiyorum. Verdiğim püf noktalarına uyarak reçelinizi hazırlarsanız Allah'ın izniyle sizler de hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Reçelim oldukça yoğunlaştı. Hemen çay kaşığı limon tuzumu da ekledim. Bu şekilde biraz daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Sona yakın kaşığı bu şekilde içerisinden biraz sudan aldıktan sonra son damlaları bu şekilde damla damla akması gerekiyor. Reçelinizi yaptınız, kavanozlara da koydunuz. Daha sonra açtığınız zaman biraz sıvı olmuş. Sıvı olduysa bunun çaresi var ama katı olduysa çaresi varsa da ben bilmiyorum. Sıvı olduysa bir taşım daha kaynatarak yine tekrardan onun yoğunlaşmasını sağlayabilirsiniz. Hatta kayınvalidem katı olduğu zaman biraz şerbet hazırlıyor. Şerbeti içerisine ekliyor. O şekilde birkaç kez kaynatarak da hazırlıyor. Bunu da sizlere belirteyim. Ben denemedim, yapmadım da ama kayınvalidem yapmış zamanında hiçbir şey olmadığını söyledi.
İnşallah bu tarifi denediğiniz zaman sorun yaşamayacaksınız. Eğer sorun yaşarsanız da mutlaka dediğim noktalara dikkat ederek tekrardan hazırlayabilirsiniz. Bu arada videonun sonuna da gelmek üzereyim. Zaten ilerleyen dakikalarda sizlere reçelimin rengini, kıvamını, koyuluğunu göstermeye çalışacağım. Ben reçeli çok fazla koyu sevmiyorum. Biraz ekmek banmalık seviyorum. Sizler dilerseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Toplamda ben reçelimi 40 dakika kadar kaynattım. Çilekleri ekledikten sonra bir 10 dakika kadar kaynatmam yeterli geldi. Bu süre çileğinizin cinsine göre değişiklik gösterebilir. Bu şekilde oda sıcaklığına bekledikten sonra bu kıvama gelmesi yeterli olacaktır. Çünkü buzdolabında da beklediği zaman iki katı kıvamda koyu oluyor. Dilerseniz buzdolabında da bekletebilirsiniz. Karanlık bir ortamda da bekletebilirsiniz. Bu arada videonun sonuna da gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.